Merhabalar, Hazer Amani ben. Bu bayram özel bölümünde e, sizlerle beraberiz lezzet yolculuğumuzda. Eminönü'nde eski İstanbul'dayız. Bakalım nasıl yerlere gideceğiz. Bayram dediğimizde tabii ki kavurma olmadan olmaz. Şimdi de sıklıkla e, uzun zamandır adını duyduğum ama bir türlü ziyaret edemediğim bir yere gidiyoruz. Menüsünde sadece kavurma ve iki çeşit pilav var. Bakalım. Metin'i epeydir duyduğum ancak e, bir türlü bu taraflara gelmediğim için fazla e, Eminönü taraflarına e, uğrayamadığım bir kavurmacıdayız. Gerçekten kavurmacı ama yani benim e, birçok yerde söylüyorum. E, böyle menüsünde sadece iki kalem ürün olup da ondan sonra e, müşterisiyle dolup taşan mekanlar benim en favorilerim. E, o işte alınan farklı malzemeler onlar bunlardansa güzel malzeme al, iki tane malzeme al. Menünde de tek bir ürün olsun.
Kavurmayla beraber bulgur pilavı ve pirinç pilavı. Ee, içecek olarak da yanında kendi açık ayranımız.
Güzel.
Acılı ve naneli, yedi senelik bir mayası olan, dönüşümlü mayasını kullandığımız.
Bu ayran için gelinir bile.
Evet.
Şuradan başlayalım.
Ne zaman başladınız hocam bu işe?
Biz yedi yıl önce.
yedi yıl önce.
Evet.
Peki önden var mı bir e, şeyi?
O bir dededen gelme bir şey. Kavurmayı biliyordum.
Dedenin tarifi yani. Gibi.
Yani gibi, evet, öyle söyleyelim.
Ya zaten kavurma dediğinin özelliği bir etin iyi olacak.
Evet.
İkincisi de kesinlikle uzun süre kısık ateşte pişecek. Ki burada anladığım kadarıyla sen sadece odun ateşinde pişiriyorsun bunu.
Evet, meşe odunun aleviyle pişiriyorum.
Aleviyle pişiriyorsun.
Evet. Bilindiğinin aksine çok uzun süre pişirmiyorum aslına bakacak olursanız.
Öyle mi?
üç dört saat kafi. Bazen belki daha da erken alabiliyorum. Bu pişirme tekniği ve et kalitesiyle alakalı bir şey.
dört saat yine aslında uzun pişirme sürelerinden bir tanesi. Ama tabii
Ama bu tabii kısa olmasının sebebi alevle pişmesi.
evet.
Közde değil de direkt alevine çıkması.
Evet. Ama lokum gibi olmuş.
Afiyet olsun.
Pilav da onun suyuyla mı yapılıyor?
Evet, pilavda et suyu ve tereyağı var. Başka bir şey yok ama et suyunu biz birkaç baharatta kaynatıyoruz. Onu süzgeçten geçiriyoruz ve pilavlara kullanıyoruz.
Demin ilk geldiğimde siz burada hazırlıkları yapıyordunuz. Şurada köşede yemek yiyen iki tane Uşaklı vardı.
Evet.
Uşak'tan geliyorlarmış. Her geldiklerinde de mutlaka bir uğruyorlarmış sana.
Evet, sağ olsunlar. Dışarıdan gelip de yemeğimizi yiyenler oluyor. Bu bizi mutlu ediyor tabii. Özellikle uzaktan gelmesi. Mesela İstanbul'a yolu düştüğünde veya işte Eminönü'ne, Sirkeci'ye yolu düştüğünde mutlaka gelenler oluyor. Bu bizi mutlu ediyor. Yapmış olduğumuz işte de daha titiz, daha dikkatli davranmamızı gerektiriyor. Çünkü uzaktan geliyorlar. Geldiklerinde aradıklarını bulmaları gerekiyor.
O ilk tattıkları kaliteyi.
Evet, evet. Mesela ilk açıldığımızda gelmiş, aradan yedi sene geçmiş ama geldiğinde yine aynı kaliteyi bulsun istiyoruz. Onunla ilgili bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Bulgur pilavında iyice kavurmuşsunuz galiba.
Evet, bulgur pilavını biraz daha kavuruyoruz.
O da böyle neredeyse bir firikmiş gibi böyle bir isli bir koku vermiş.
Tereyağı ile beraber. Evet, görüntüsü, evet.
Ve görüntü de keza.
Yok, gerçekten bu kavurma için gelinir buraya.
Afiyet olsun.
Sizin nasıl meslek ne peki? yedi senedir bu işi yapıyorsanız.
Birçok işle uğraştım ama gıda sektörü olarak değildi.
Hı hı.
En son bir makine yapmıştım, spor aleti yapmıştım. O tam istediğim gibi olmadı. Tabii yapıyorsunuz ama onunla ilgili işte patentti, garantiydi, işte yatırımdı.
Tabii tabii tabii. O zaman bir mucitlik var değil mi Hüseyin?
Tabii bunlar ağır var, var evet. Mesela görmüş olduğunuz bu ocağı ben kendim yaptım.
Öyle mi?
Tabii kendi elimden çıktı, ustalığı bana ait. Bu benmarinin tasarımı bana ait. Mesela başka bir yerde göremezsiniz.
Güzel ama çok evet. Güzel, otantik olmuş. Zaten üç tane tencere pişiyor burada. Başka hiçbir şey pişmiyor.
Aynen, evet. Başka bir şeye de gerek yok aslına bakacak olursanız. Yani o yaptığınız şeyin hakkını verebiliyorsanız zaten o süre, yapım süresi ancak değerlendirebiliyorsunuz.
Değil mi?
Ya zaman ancak yetiyor zaten.
Peki diyelim ki benim acelem var.
Hı hı.
Geldim bu lokum gibi kavurmayı ekmek arası istedim. İçine de biraz soğan koy dedim. Yapıyor musun onu?
Yapmıyoruz.
Yapmıyorsun.
Evet.
İlla onun yanında pilavıyla
Evet, acelesi olana biraz daha öncelik tanıyoruz. Hızlıca veriyoruz ama hemen gitmem gerekiyor, gerekir diyorsa bu, bu şu ekmekler, biz bu üçgen ekmek diyoruz. Arasını kesiyorum. Böyle en azından yani yiyemese bile ikram olsun.
bir tadına baksın.
Evet, tadına baksın, yesin gitsin. Bununla ilgili de herhangi bir ücretimiz olmuyor.
Vallahi çok güzel.
Afiyet olsun.
Biz biraz daha sohbet edelim. Şu kavurmaları da bitirelim. Yazık kalmaz ee, tabakta. Bakalım bundan sonra nereye gideceğiz? Eski İstanbul'un belki de en güzel manzaralı yerlerinden bir tanesi olan Eminönü'ndeyiz. İstanbul'a gelen turistlerin yüzde doksanının e, gelip uğradığı, alışveriş yaptığı, e, yemek yediği ve gördüğü, fotoğraf çektirdiği bir alan burası. Şu anda gideceğim restoran da artık buranın mihenk taşı olmuş. E, buraya gelindi mi herkes "Aa, mutlaka oraya gidin" e, dediği bir e, restoran. Bakalım nasıl yemekler bizi bekliyor, nasıl bir muhabbet bizi bekliyor.
İstanbul'da turistlerin ve İstanbul dışından gelen işte yerli turistlerin uğrak yeri olan bir bölgedeyiz şu anda. Yani bir turistin buraya gel, gelip gelmeden İstanbul'u görme, gördüm demesi neredeyse imkansız. Ve karşımda da ne kadar şanslıyız ki e, yılların bir yemek duayeni Hamdi Bey var. E, kendisi Urfalı demeyeceğim, Birecikli diyeceğim.
Evet, evet doğru hocam.
Doğru mu söylüyorum? Nasılsın? İyi misin abiciğim?
Sağ olun, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Neler var burada? Çok güzel şeyler var.
Şimdi biz Urfa'nın Birecik kazasındanım.
Evet.
Üst Mezopotamya, kebabın doğduğu yer.
Doğru, az önce sohbet ederken onu söyledim. Bir hikayeyi anlatsana aslında izleyicilerimize. Ben de bir yandan şunları soğutmadan yemeye başlayayım izninle.
Şimdi taş devri bizim Birecik'te ve Urfa havalisinde yaşandığı Göbekli Tepe'den tescil edildi.
Zaten insanlık tarihine yeni bir boyut açtı o Göbekli Tepe bulunduktan sonra.
Yeni bir boyut açtı. Fırat Nehri'nin e, kazamızın içinden geçmesi hem zebze bakımından, hayvanlık bakımından çok verimli bir ülke diyelim.
Tabii. Eskiden zaten o krallıkları, işte ufak beylikleri hep böyle dere kenarlarına koyarlarmış ki işte hem su ihtiyacını kolay karşılasın, hem hayvanını, tarlasını güzel güzel sulayabilsin.
De, tabii. Tabii, evet. Tabii. bin sekiz yüzlerde bir Fransız ilim adamı bizim Birecik Mezire köyünde bir höyükte dünyanın ilk taş baltasını buluyor.
Allah Allah. Bulunmuş en eski taş balta.
Taş baltası. Şimdi oradan yola çıkarak da bu arada yine o baltayı bulduğu yerde başka kazılarda bu şiş demek e, Tunç devrinde yaşamış Birecik.
Doğru.
Orada o, e, onlar da çıkıyor.
Abi demin konuşurken çok güzel bir laf ettin. Onu ben de çok sık tekrarlarım. Kebap nedir şimdi? Fırından çıkan ete de kebap deniyor.
Evet.
Ondan sonra sebzeden ateşin üstünde olunca da kebap deniyor.
Tabii.
Aslında kebap, demin çok güzel bir laf ettin. Etin ateşle buluşması.
E, şimdi bir rivayete göre taş devrinde işte insanlar bu aslan, kaplan, tavşanları filan canlı hayvanları parçalayıp yiyor. Çok kuvvetli olduğunu görüyor insanlar. İnsanlar değil, biz de değil. Bu sefer başlıyorlar kuzu, kuş, onlar da avlayıp yemeye başlıyorlar.
Ama çiğden yiyorlar.
Çiğden yiyorlar. Ateş icat olduğunda sönmemesi için devamlı o ateşi odun ataraktan tazeleyler. Bu arada Fırat kenarında bir ördeği artık okla veya bir keskin bir aletle avlayın.
Bu da bataklığın içine düşüyor.
Hmm.
Ee, adam gidiyor bunu bataklığın içinden alıyor. Tabii her tarafı çamur olmuş. Ateşin içine bırakıyor. Sağı kurudu, solunu kurudu. Mis gibi içinden bir et çıkıyor, pişmiş et. Deyirler bu çok iyi oldu. Bunun ismi ne olsun? Ateş, et. Kebap olsun deyirler.
Valla zaten Noah diye bir antropolog var. Adam diyor ki bu insanlık tarihindeki en büyük e, adımlardan bir tanesi, basamaklardan bir tanesi yemeğin pişerek yenmesiyle insanların boş zaman bulması ve bu bulduğu boş zamanla beraber sanata, işte ilime, yıldızlara, e, müziğe gibi çeşitli kanallara yayılması ki e, herhalde bu geliştiğimiz bugün de de onların hepsinin ayrı ayrı çok faydası olmuştur ama gerçekten o etin ateşle buluşması insanlık tarihinin bence en büyük zıplama noktalarından bir tanesi.
E, tabii.
Ve onun ilk Birecik'ten e, mi çıktığını düşünüyoruz.
Ee, e, evet. Şimdi kebap pratik bir yemek.
Tabii. Hem çabuk pişiyor hem rahat.
Ee, evet. Ee, ve bozul, bozulması da o zaman tabii dolap falan yoktur.
Hazırlaması zor biraz.
Eti kuyuya sallayırlar. Serin yerde durması için. yirmi kişi, otuz kişi bir müşteri geldiği zaman eti çıkarıyor. Hemen bıçaktan onu satır arası şey yapıyor.
Satır arası böyle tak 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 kesiveriyor.
Zaten kömürde on dakikada oluyor. Kebap servisi çok kısa ve lezzetli bir yemek.
Kesinlikle öyle. Abi benim de en sevdiğim kebap şu badılcan kebabıdır. Biraz yapması zahmetlidir çünkü hafiften patlıcanları terletmek gerekir önden ki etler pişene kadar patlıcanlar yani çiğ kalırsa etler çok pişerse olmaz.
Afiyet olsun. Etten ikisi bir pişer.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Bir patlıcan, bir et. E, şişlerimiz dört yüzlüdür.
Evet.
Dört yüzlü pişmesi lazım.
Hatta badılcan şişi deniyor değil mi ona?
Evet, patlıcan şişi. Dört yüzü aynı vaziyette pişmesi lazım. Piştikten sonra bunu bir tabaka çekerek az üstüne bir su. Su vurduğumuz zaman evet, ağzını kapatırız bunu.
Ha, orada terletiyorsun sen.
beş dakika, üç dakika kabuğundan patlıcanın ayrılmasını meydana getirir.
Kendi kendi buharıyla güzel güzel pişiyor.
Bu buharıyla,
Baksana zaten ne güzel ayrıldı şuradan.
evet.
Şöyle çatalla bir çektim bıçakla.
Bu birecik, öz birecik patlıcan olsa daha güzel ayrılır.
Değil mi?
Kağıt gibi soyulur.
Ama onun mevsimi değil daha.
De, değil. Bir ay sonra başlar.
O patlıcanın da özelliği çekirdeksiz olması değil mi?
Tabii çekirdeksiz olması ve bir et lezzeti. İçinde su çok az.
Başka yerde yetişmiyor mu abi o? Denediler mi onu yetiştirmeyi başka yerlerde?
Ee, tabii denediler. Ben burada İstanbul'da da ektim. Silivri'de de ektim. Burada da oluyor ama yüzde yüz olmayı.
Aynısı değil.
Yüzde seksen oluyor.
Urfa tabii o topraklar aşırı bereketli.
Tabii üst Mezopotamya. Dünyanın en e, verimli tabii güneş, iklim olarak çok güzel.
Hem aldığı güneş hem şeyi hem de su da var.
Su da var.
Hakikaten çok güzel bir kebap. Sen kaç yıldır yapıyorsun abi bu işi?
Afiyet olsun. altmış dokuz.
bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri.
altmış dokuza ön tarafımız bu meydanda dolmuş durağıydı.
Maşallah. Hı hı.
Bizim de elli dört model bir taksimiz vardı. Dolmuşçuluk yapardı abilerim. Tabii orada şu masa kadar bir yerde temizledim. İlk olarak orada başladım.
Maşallah.
Her gün ama dükkanım on santim büyüttüm.
Bir nevi tabla gibi bir dükkandan başlamışsın aslında, değil mi?
Efendim, tabii tabii şey, tabla, tablacı gibi ufak duvarın kenarında bir o zaman e, kas tenekesi diyelim.
Tablacı dükkanı gibi bir
Ortadan kestik, mangal yaptık onu.
<laughs> ilkel şartlarda.
Evet.
Ama ne et kullanacağını bildiğin için.
E, yalnız e, en dikkat ettiğim kaliteli malzeme aldım. İşlemesini güzel işle, işledik. E, pişirmesi kebabın çok önemli.
Tabii. Yüksek ateş olmayacak, çok düşük ateş de olmayacak, haşlanmayacak et.
Yüksek, tabii düşük ateş olmayacak. Evet. Sunum çok önemli. Eminönü'nde turistik bakımından zengin bir yer olması, yüzde yetmiş, yüzde seksen arası turistlere e, hizmet ettik. Şimdi et esasında benim kendi görüşüm. En güzel et kuzu eti ve Tekirdağ kuzusu.
Haklısın abi. Çok özel bir kuzudur. Dünya çapında çok güzel bir ettir o.
Ve şimdi bu Tekirdağ kuzusunun en büyük özelliği kapalı yerde kar da yağsa dışarıya çıkması lazım. Koşuyu, hareket ettiği. Bizim Urfa havalisinde yetişenler bir mağaraya getirir korlar, hiç hava almayı, verirler arpayı, yüzde doksan yağ yapar.
Hmm. Evet, doğru. O hareketsizlikten dolayı yağ yapıyor.
Hareket yağ yapar.
Ya şimdi kıyma kebabında yağ önemli bir şey. Yağlı olması lazım kıyma kebabının.
Ama e,
Ama şimdi sen özellikle turistik bir mekansın ya. E, turistik bir yerde bizim elimizdeki en güzel ürünü vermen lazım ki adamlara. Onlar da desin ki ya bir kuzu yedim hayatım boyunca böyle bir kuzu yemedim.
tabii e, o önemli ama yağ, yağ ona onlar onun yağını da güzel ayarlamak lazım.
Şimdi abi şuna baksana yani.
Şimdi biz buna kuyruk yağı koymasak bu lezzeti vermez.
Tabii.
Çünkü o patlıcan o yağ eriyecek, patlıcan onu çekecek ki bu lezzeti verecek.
Ama aynı şekilde mesela o Urfa'dan gelen hayvanın kuyruğunu kullandığın zaman o zaman kokuyor.
Do, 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 tabii o kokar. Tekirdağ kuzusunu etini e, yediğin zaman elini sudan silsen kokmaz, geçer gider.
Geçer gider.
Ee, Urfa'da kebabı yi, üç sefer elini sabunla yine et kokar.
Doğru. Her, hepsinin dediğin gibi bir yeri var. Yani onu git Urfa'da ye.
Tabii onu Urfa'da.
Peki abi bir şey soracağım. Şimdi hazır bayram. Şimdi Kurban Bayramı'nda biz alışkınız böyle büyük kazanlarda dev gibi kavurmalar yapılmasına, o mis gibi kuyruk yağının kokusuna, kokmasına.
Evet. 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 Evet.
Hatta taze etten yapmasına.
Doğru.
Senin var mıdır böyle bir e, bayram anın? Yani siz mesela zamanında Birecik'te ne yapardınız kurbanlarda?
Tabii tabii tabii. Kurban, işte kurban kesilir. Şimdi ben etin buzdolabında kalmasını hiçbir zaman istemem. Et kesildikten sonra, yalnız keserken çok dikkat edecekler. Çok önemli kesim. Ee, vücudundaki bütün kanı atacak.
Hmm. Yani hiç asmadan ka-
Ee, e, onu daha deri yüzülmesiz o vücuttan kanı attıracaksın.
Hmm. Yani dinlenecek bir nevi bir süre.
Ee, tabii. Ondan sonra kesilir, yüzme işi bittikten sonra ister güneşli olsun, ister açık havada olsun iki saat dinlenecek. İki saat dinlendikten sonra işte o et dünyanın en lezzetli eti.
Doğru.
Bilhassa kıyma dolaba girdiği zaman özelliğini kaybediyor.
Öyle mi? Niye abi o şey mi?
Evet.
Suyunu mu bırakıyor sonra?
Bir suyunu bırakıyor.
O bütün o sulu sulu gelen kısmı gidiyor.
Tabii. Makinede çekilen kıyma, makine eziyor.
Tabii.
Ne kadar de iyi çeksen eziyor. Ama bıçakta satır dediğimiz, bıçakta çekildiği zaman ezme yapmayın, parçalayın.
Var mıdır peki böyle çocukluğuna dair unutamadığın bir Kurban Bayramı anısı veya bir yemeği?
Ya bizim tencere yemeklerimiz de çok güzeldir. Biz,
Ya işte insanlar onu bilmiyor biliyor musun?
biz mesela bayramda Birecik'in bir unutmeni diye bir unut beni, unut beni.
Ben ona çok kızıyorum. Unut beni. Ha güzel.
Bayramda yapılan bir yemeğimizdir.
Nasıl bir yemek abi o?
Bir kilo şey, çiğ köfteli get.
Hı hı.
İçine elli gramdan yetmiş beş gram arası nişasta.
Ne unuymuş? Ha nişasta.
Nişasta. Onu güzelce yoğururlar annelerimiz.
Köfte gibi bir şey oluyor.
Yani, e, ondan sonra onu bir e, misketin ufak ufak, çok ufak. Onu ellerinde, elleri yağlayaraktan onu yuvarlarlar.
Hmm, değişik.
Evet. Sonradan onu Urfa yağından kavururlar.
Sade yağdan kavururlar.
Sade yağdan kavururlar. Ee, kuzu eti yine, az yağlı kuzu eti, kuşbaşı. Onu tencerede pişirirler.
Vay be.
Evet.
Bayağı zahmetli bir şey ama bu.
Tabii onun için ismini Unut Beni koymuşlar.
<laughs> Bir kere ye ondan sonra unut bir daha isteme diye.
Evet.
<laughs> Güzelmiş.
Etle nohut, çok az nohut pişer.
Hı hı.
Ondan sonra çok hafif bir salça vurulur ona. O yuvarlayıp kızarttığımız eti, o da et. İçinde çok e, az bir şey un var.
Tabii.
E, onun içine ilave ederek az suda Üstüne bir limon tenceredeyken bir tane limon sıkılır. Bunun ismi unutmalıdır. Bayramda bizim her bayram yaptığımız özel bir yemektir.
Aslında bir nevi şey sulu köftenin veya ekşili köftenin değişik versiyonu.
Bir nevisi. Denişi.
İçi nişastalı, köfteli olanı.
Biraz da şey, e, yuvarlamanın bu salçalısı.
Yuvalamanın salçalısı, yoğurtlu yerine.
Salçalısı.
Şimdi Antep fıstıklı. Senin bu fıstıklı kebabın zaten meşhur.
Evet bu. Şimdi tabii evet.
Kim buraya geleceğimi duyduysa mutlaka fıstıklı kebap ye dedi. Ben de çok geldim daha önce.
Şimdi bu fıstıklı kebabın mazisi tabii e, Antep, Urfa en bol yetiştiği bir yer. Burada muhakkak benden önce yapılmıştır.
Tabii.
Tesadüfi bu ilk başladığımda garajın içindeyken fıstık tüccarları buradaydı. Eminönü'ndeydi. Ben de fıstığı aldım, etin içine attım.
Böyle tesadüfen mi çıktı?
Vallahi öyle.
Çok iyi. <laughs>
Etin içine attım. Fıstık, kebap geldi. Kebap güzel oldu. Coşkun hele bir kilo, yarım kilo daha fıstık getir. Yarım kilo. Oradan hele bir kilo daha et çekin. O günden sonra fıstıklı kebap ve İstanbul'dan sonra Antep'te de Türkiye'nin her yerine dağıldı.
O günden sonra fıstıklı kebap. Valla yani fıstık şöyle yakışıyor. Ben normalde kebaba çok bir şey katılmasını sevmem. Benim için kebap abi direkt satır arası et, tuz, karabiber o kadar.
Evet. Tamam.
Mevsiminde varsa birazcık şöyle şey isot.
Çok.
Ama fıstık şundan yakışıyor. Bir kere yağlı ya fıstık.
Evet.
Bunun da zaten hafiften yağlı bir eti var. Onu destekliyor bir yandan da güzel bir lezzet veriyor. Tabii bir de bu adı Antep fıstığı ama Urfa'da Birecik'te daha çok yetişiyor diye biliyorum ben.
Tabii, tabii, tabii. Bizim e, bilhassa Birecik'te e, çok büyük fıstık bahçeleri var. E, ve bizim Birecik'in fıstığı Antep fıstığından daha yağlı.
Hmm.
Ve e, içinde bir fıstıkta hafif bir tatlımsı bir lezzet vardır. O fıstık çok güzeldir. Şimdi bizim yemeklerimiz acı, acılı yemekler olduğu için e, bu mevsimde, bahar mevsiminde bilhassa künefemiz çok meşhurdur. Tatlı.
Künefe yiyelim.
Size bir de künefe ikram ederim.
Tamam tamam. Az şerbetli bir künefe bayıla bayıla yeriz. Künefe de benim en sevdiğim yani tatlılardan biri ama bu da Halep'ten gelme bir şey değil mi?
Bu da tabii e, tatlılarımızın yüzde doksanı Urfa, Antep havalesinde e, hepsi Şam'dan gelme. E, bu, bu mevsimde e, peynir taze. Bu mevsimde yağ da çok güzel olur. Koyun yağı.
O sade yağ tabii onunla yapıyorsunuz.
Tabii sade yağda.
Yanmasın diye.
Evet. E, bu mevsimin en güzel tatlısı künefe.
Kesinlikle.
Ben şerbetli tatlıları normalde çok sevmem ama künefenin şöyle bir güzelliği var.
Afiyet olsun.
Özellikle az şerbet dökersen, ya bu benim fikrim tabii.
Evet.
Ee, o içindeki peynir, o peynirin hafiften tuzluluğu çok güzel dengeliyor şekeri.
Tabii.
Ve onun şekerini alıyor.
Evet. Şimdi şekeri fazla vermemek lazım. Şimdi bütün e, yemek, e, terzinin de elbisesi, kaliteli malzeme alır, güzel işlersen, güzel dikersen o güzel olur.
Her işte öyle ama yemekte daha çok değil mi abi?
Evet, tabii yemek de çok önemli.
Yani şimdi hep e, söylüyorum. Elinde güzel malzemen olamadıkça, istersen dünyanın en iyi aşçısı ol, yine güzel yemek yapamazsın.
Yok, evet, olsa yapamaz. Yap, yapamaz.
Yaparsın da idare eder, böyle harika bir yemek olmaz.
Tabii. Bir de sunum, e, müşteri e, buraya huzurlu girer, huzurlu çıkarsa en güzel o işte.
Zaten şöyle düşünmek lazım. Şimdi senin misafirlerinin yüzde altmışı yetmişi belki e, yurt dışından gelen turistler.
Evet. Muhakkak.
Onlar buraya gelip karnını doyurmak istemiyor.
Tabii.
Karnını doyurmak istese gider şurada tavuk döner yer ya da başka bir şey yer.
Evet. Yani, tabii.
Buraya bir deneyim almak istiyorlar. Buraya işte Urfa mutfağının güzelliklerini, bir işte Anadolu mutfağının özelliklerini onları görmek istiyorlar.
Huzurlu e, bir yemek, e, yemek huzurlu bir zaman geçirmeyi ister.
Huzurlu bir zaman geçirmek istiyor. Servisin de düzgünse, çalışanların da düzgünse ki senin çalışanların yıllardır senin çalışanın artık aile gibi olmuşsunuzdur herhalde.
Tabii, tabii, tabii. Evet. Yani e, şey, müşteri ben bir kuşa benzetirim. Bir e, müşteri ürker giderse bir dükkandan o dükkan biter.
Biter değil mi?
Biter.
Doğru. Bir daha da dönmez çünkü yokuş.
Dönmez.
Var mı bu bayram için e, söylemek istediğin?
Bütün e, herkese hayırlı bayramlar dilerim. Mutlu, huzurlu, nice bayramlar Allah nasip etsin.
Ben de sağlık dolu e, bir bayram, e, ailenizle, sevdiklerinizle çok güzel bir tatil geçirmenizi e, ümit ederim. Sevgiler.